Birlikte Blox Fruit oynuyoruz kuzenimle birlikte. Ee, Fruit açacağız ama bir şey fark ettim, benim param yetmiyor. Tabii ki de hani. Venom'u aldıktan sonra param bitti. Kitsune için sekiz milyon T L kastım. Ama bilin bakalım ne kadar lan. Hani. Neyse gidip biraz para kasacağız. Tabii kuzenimin seviyesi az olduğu için gidip şey yapamıyoruz. Nasıl desem, üçüncü denize gidemiyoruz hala maalesef ki. Şimdi bunun en yüksek seviyeli adası anda bunda. Tabii kuzenim kendisi kasılamayacağı için onu belki ben kasabilirim belki. Hani pek iyi olmayabilir ama. Neyse uçuyoruz. Venom'u aldığıma bir tık pişman olmadım. Oldum diyecektim de sandınız değil mi? Neyse. Ee, internetim bir tık sıkıntılı olabilir. Hani oyun donmalarına karşı falan. Oyun donmalarına karşı falan bir şeyler olabilir. Ee, kuzenim Fumit açacakmış. O yüzden onun yanına gidiyorum şimdi. Hani tam da Fumit açacak zamandı değil.
Evet.
Ee, ne, neyse. Neyse şimdi yanına Fumit açmaya gidiyoruz. Az önceki sesi duymayın. Lütfen. Neyse gittik. Bakalım bu ne çıktı?
Eagle Blaze çıkıyor da Eagle çıktı.
Evet, az önce birisi anladı bizi, o yüzden e, videoyu biraz durdurduk. Ve şimdi yine seviye kasacağımız yerine gidiyoruz.
Benim yanımda değil.
<coughs> Neyse gidiyoruz. Geliyorsun değil mi? İnşallah geliyorsun. Kesinlikle bunda zonla bir şeyler yaptırmıyoruz kuzenime. Gel lan gel. Ee, evet e, hiçbir şey duymuyorsunuz. İnşallah.
Oğlum sen ne?
Neredeydik? Şimdi gidiyoruz hala. Ne desem bilmiyorum. Yeşil bölgenin neyi önemlidir? Yeşili. Niye? Adı yeşil bölge.
Ama bölge de önemli olabilir. Yeşil bölge çünkü. Bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Hiç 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 bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen biliyor musun? Nasıl bilmiyorum ya?
Sen bilmesen mi?
Bu da bir şey bilmiyor ya. E, gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gelemiyorum.
Ay nasıl gelemiyorsun? Neyse. Ee, kuzenime saldırıyor lan şu an. Vampirler kuzenimi gasp ediyor. Parasını çalıyor lan kuzenimin. Kuzenim de kuzenim. Kuzenimi yok etti lan kuzenim. Yok kuzenim onları yok etti. Lan lan lan. Lan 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 lan. Neyse Allah'tan kanadım var. Uçuyorum diyecektim, onu da yapamıyorum. Evet şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. İnşallah bu yüzden kafamı bir yana çarpmam yoksa kötü olur. Dün.
Yeşil bölge, yeşil bölge.
Kafamda bir zonklama sesi var da. Evet ikinci denizde Dragon kullanan bir adamın ne işi var hani? Hani.
Hani gerçekten.
Şu an ya şu an bazen bu tarz adamları vuracağım böyle. Ben de Dragon'u yiyeceğim, geleceğim şu alana. Bir tane geçireceğim hepsini. Bir tane. De bekle lan, adam ikinci denizde seviye kasıyorsa o zaman güçsüzdüm demek. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Adam Dragon olduğu için her türlü güçlü. Hani. Lan hile var. İkinci denizdeyiz. Niye bu kadar hile var lan? Lan niye bu kadar hile? Yılanın gazabı o zaman. Yılan size gazap göstersin.
Diğer, diğer şeye gidelim.
Evet yine geldik. Ama bu hile hala gitmiyor. Ana tövbe tövbe tövbe. Evet arkadaşlar biraz bir şeyler yedikten sonra yine buradayız ve ben hala kuzenimi bekliyorum. Onu gidip alsam mı diye düşünüyorum ama yok ya, gelmek yok. Bekle lan, onun adası değil mi? Geliyorum.
Bu var. Bu var.
İnşallah hala aynı adasın, adadasın. Bunda mısın sen? Ee, gömüyor mu beni? Eğer attığım şeyi gömüyorsan gömdüm de. Gömdün mü? Mamut sesi duyuyorum. Hayır, antik çağlardan bir mamut geliyor aynı buz devrinden. Ve buzlu adadayız, çok komik. Bu mamut kim? Hemen onu alt etmeliyim. Boynuzunu çalacağım onun. Neredesin mamut? Mamut sinirli mamut. Mamut mu geliyor? Ha, mamut geldi. Mamut geldi mamut. Lan. Mamut gitti ya. Binecektim ne güzel. Vuracaktım kırbacı. Mamut. Mamut. Neredesin mamut? Heh, gel mamut. <clears throat> Gel mamut. Bekle.
Nereye gidiyoruz? Beni şeyle götür.
Gemiyle mi?
Evet.
Rüyanda gömüm seni. Lan düşüyorum. Aa, düşmüyormuşum.
Mamut sen beni zor yakalansın. Artık senin yeni adın Mamut. Mamut çik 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 Mamut çikliyor buna. Bu ne kadar değişik bir video lan. Sen benim kuyruğumu da mı görmüyorsun? Nasıl gelemiyorsun? Ay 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 Mamut ay. Senin de çok çek, ay, senden çok çekeceğimiz var Mamut. Ya onların yiyeceğine gelsene artık. Senin yüzünden bir fınık açacağız diye girdiğimiz video on dakikalık oluyor neredeyse.
Sonunda gördüm ya.
Sen gelemeseydin bu adaya sana seni Venom'un kuyruğu yapandım böyle. Uy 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 gezendin arkamda. Abo kaza yaptım. Kaza yapıyorum ya. Niye bu kadar kaza yapıyorum ya? Hmm. Şimdi, şimdi, şimdi. Şundan bir tane bu görevden alıyoruz. Ve mamut gelmeden önce hepsini kesiyoruz, yoksa mamut tek atacak. Mamut niye bu kadar mamut gibisin ya? Mamut. Bekle direkt elimle keseyim ya. Amacım para kasmak değil mi? Böyle daha kolay oluyor. Zımba. Bekle direkt toksik sis basayım. Ya hadi mamut sen de bir gelemedin ya.
Geldim geldim.
Yanımda mamut diye birisini göremiyorum. Bunda T-Rex var. Bir mamut eksik hani. Venom var, T-Rex var. Yok Jurassic Park. Hmm.
Duyduysan o sesi gelmişim.
<coughs> Ha, unutma mamut, unutma. Bir dahakine unutma, tamam mı mamut?
İçimden mi geçti az önce bunun oldu? İki, üç, dört, beş. İnşallah ölmedim Mahmut. Hay Mahmut, ay ay ay. Mahmut, Mahmut benim senden çekeceklerim çok Mahmut. Toksiksiz. Lan lan lan. Peki lan ben bu adamı kesemez miyim? Evet kesin, hem de bal gibi kesin. Ha, şuna bir tane vur. O adam hayatta kalamadı. Hileleme ölüm, hileleme ölüm. Bir hileye daha gününü gösterdik. E Mahmut nerede Mahmut? Mahmut. Görevi yaktım.
Hile.
E hile ne yapsın bize? Ya da biz hileye ne yapalım? Ben niye demek gidip boss'la savaşmıyorum ki? Şu boss da çok az canı ya. Boss abi. Mahmut videosan bir fight yapar.
No no.
Evet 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 evet.
No no.
Reddedemezsin, yapacağız. Yapacağız. Neyse Mahmut gelmeden ben bu bosslarını keseyim, yoksa Mahmut kesecek. Aslında Mahmut gerçek Mahmut değil ama. Mahmut diyoruz çünkü Mahmut yemiş. Lan bunun canı niye gitmiyor? Ulan Mahmut. Geldin yine değil. Bir kez de gel. Hey ben kesiyorum lan, git. Sen çok istedin bunu. Sen çok istedin. Neredesin sen, gel. Yaklaşma lan benim boss'uma. Yaklaştığın gibi ölümsün şu an.
Lan bu ne la? Bin bin vuruyor.
Bin bin vuran boss değil bence ama.
Bana bin bin vuruyor.
Senin yanında olsam kaçmayı denerdim. Kesme lan benim boss'umu.
Abi.
Boss öldü ya. E, hele sen bir kes benim boss'u, ben de seni kesiyorum.
Zaten senin yüzünden üçüncü denizde çekeceğim videoyu ikinci... Ne deniz? Nerede? Deniz canavarı. Ne?
Senin
Ne yaşıyorum şu an ben? Şey...
senin de ağzına sıçarım.
Um, guys. Um,
Ne bu nasıl geldi?
ben ne bileyim, bir de konuşma. İsmimi de söyledin ya. Hiç şey yedin şu an var ya. Lan bu ne lan? Bunun ne işi var bunda? Ben bunu nasıl keseceğimi iyi biliyorum. O full sana vursun, ben gidip bunu keseceğim. Ya bu vurmuyor mu buna? Ya. Lan vurmuyormuş. Toksiksiz. Yılanın gazabı. Lan. Ne? O da.
Gitti.
Birincisi bu nasıl geldi? İkincisi nasıl gitti? Üçüncüsü nereye gitti? Dördüncüsü kim çağırdı? Beş yok, altı yok, yedi yok, sekiz yok. Ulan Zana. İsmini herkese ifşa edin. Bak şifrelerini söyleyin. Hesabının içine. Sabahtan beri biz gidelim buna, bu gelsin. Canını az, azalttığımızı görsün hemen gelsin saldırsın değil. Yok öyle canım. Piş, pişik. Öldü zaten ya.
Hiç.
Onu da kesemiyor. Beleş boss'u da kesemiyor. Artık nasıl bir şeysen sen. Hile adam hilesini saklamış. Aslında ben de sakladım ama.
Yani asla hile değil.
Hmm. Madem sen çok konuşuyorsun. Lan bu ne? Chat bu ne diyor?
Ya başlama böyle işe daha.
Neyse Zano uğraşma.
Gitmiyor yoksa.
Gidiyor gidiyor adam çağırmış. Ulan şerefsiz adam bizimle dalga geçiyor ya.
Kim?
Ben ne bileyim artık birisi dalga geçiyor işte.
Al vurdum tek şimdi.
Ben de sana bulacağım tek ama. Sonra şimdi değil ama. Lan bu ne, bu Hasan niye mi? Heh. Lan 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 lan.
Bu bana geliyor.
Küfür etme bir de. Toksiksiz. Niye özellik basıyorsun?
Lan
Lan lan lan lan. Zehirli atış. Zehirli ançanlan. Sen niye geldin ya? Boss'umu kesmek için geldi, ölüyor. Kaçıncı bounty'ni kaybediyorsun sen? Milyonuncu mu? Lan bu, bu... Zana boss'a hızlıca hasar vermezse boss'un şeyi gidecek ha. Boss'un canı yenilenecek. Yine mi öldü? Ölmemiş ya, ölmemiş. Zehirli atış. Ya sen vurma şu boss'a. Sen vurunca sana geliyor, biliyorum değil mi? Aa, şimdi boss'u ölecek, bütün boss'unu kaybedecek. Büyük ihtimalle ben birazdan videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oldu. on dokuz dakika yetmiyor mu size? Siz de bir video ile yetinmiyor. Hmm, çok komik değilim ama. Ya bu boss. Sana sen bu boss'a ne yaptın? Yolda geçerken bıçak mı çektin boss'a, hep sana geliyor. Oyla. Kaç seviye geldi? Bir sürü seviye geldi. Seviye babasıyız ha Venom'da.
Bana da geldi.
Ne? Sana nasıl geliyor? Bombokla. Neyse bir tane daha boss kesmeye gidiyorum ben. Geliyorsan gel, gelmiyorsan da. Bir dahaki videomda Flash'la ilgili olun. Ee, ama büyük ihtimalle hileli oynayacağım. Bir de ben bir şey söylemeyi unuttum. Bu videoya ilk like atan kişiye Creation Fleet'ini veriyoruz. Videoyu kapatmadan önce söyleyeyim. Bir boss daha kesip kapatacağım çünkü Creation Fleet'ini veriyoruz lan hani. Düşün bu dayı versek bu sefer biz de fakir kalırız. Hani cebimizde de az fleet var. Alt tarafı bir gravit var en iyi he. Bir de bu da var bende. Tabii sana her şey çıkıyor. Senin işin rahat. En son buna gitti. T-Rex çıktı. T-Rex'i bana verdi. Ben yedim. Tabii maksimum seviyeydi T-Rex'in. Stoa Venom geldi. Ben onu da yedim. Buna gitti. E, gaz yedi. Gaz çıktı ona. Gazı yedi. Sonra gitti bir tane şey çıkandı. Gölge çıkandı. Onu da yedi. Mamut çıkandı. Onu da yedi.
Bu da bu da daldı.
He, bu da da yedi, aldık stoktan. Hani Bir insana bu kadar fruit çıkıyor düşün ama hepsini boşa harcıyor yani. Bu insan dünyadaki en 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 en, en beyinli arkadaşımız değil mi yani? Tabi bunda pek öyle bir şey gözükmüyor ama. Neyse büyük ihtimalle bu boss'u da kesip e, videoyu kapatacağım. Çünkü bugün iki tane video atmayı düşünüyorum. E, bir tanesi Frosken'le ilgili, diğerini de Blockpoint'le. E, eğer
Ben, ben başka hesapta
tam e, doğumu Zana başka hesapta olacak.
yirmi yıl ban yedim.
Yani gitti hile açtı, yirmi yıl ban yedi hesabından, tabi şeyden, Frosken'den.
Yani başka bir hesapta beni göreceksiniz.
Evet. Ee, bir de ilk like atan değil, ilk yorum, yorum atan kişi adını da yazansa yorumun yanına onu şey yapacağım, nasıl desem. O şey, şey.
Bir tane efsanevi fruit veriyoruz.
Evet, creation.
Ya da başka bir tane de verebiliriz.
Evet ama şimdi bu adam nereden çıktı? Bana birisi açıklasın. Bak. Venom'un seviyesi gitti mesela. Bu boss'ta ne kadar seviye var, ne kadar?
İlk iki kişiye fruit veriyoruz.
Yes, bir iki kişiye
Çünkü iki tane var bizde, bir tanesi kuzenimde.
tamam neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kitsune tarafından yok edildikten sonra bir de bir tane de Dragon var yanımda. İkisi nasıl aynı anda ben bilmiyorum. Hadi suyun altında gulu gululu görüşürüz. Onu da yapamadık. Neyse gulu gululu görüşürüz.